Worldbox, kendimizi tanrı sandığımız bir oyun. Dünyamızdaki çeşitli şeyleri kontrol ederek istediğimiz senaryoları gerçekleştirebiliyoruz. Bu videoda dünya haritasında Türkiye ve Amerika'ya ikişer insan koyup yeterince geliştiklerinde savaşmalarını sağlayacağız. Bakalım kim kazanacak? Hadi videoya geçelim. Haritamız bu şekilde gördüğünüz gibi. Bugünkü videoda hemen zaman durmuş zaten. İki kişiyi Türkiye'ye koyacağız. İki kişiyi de Amerika'da nereye koyalım? Ortasına koyalım Amerika'nın. Bunların dünyaya yayılmalarını ve gelişmelerini bekleyeceğiz. Ve birbirleriyle temas edene kadar müdahale etmeyeceğim. Birbirleriyle temas ettikleri anda savaş başlatacağım kendim elimle manuel bir şekilde. Çünkü savaş her zaman başlatmıyorlar. Yalnız bu ikisi niye <laughs> ayrıldı, dağıldılar birbirlerinden? Orada garip bir şey oldu. Onların dağılmamaları lazımdı. Neyse, dağılmadılar herhalde. Oğlum krallık kursanıza. Herhalde kuracaklar şimdi. Neyse, dünyanın ayarlarını da ayarladım. Açlıktan ve yaşlılıktan ölebiliyorlar. Köylüler de savaşa katılıyor. Bu şekilde yalnız bunlar gelişmeye başladı. Buraya köy falan yapıyorlar. Bizimkiler niye böyle yaptı ya? Avantajsız başladılar. İki tane daha koyacağım. Bunlar biraz bilmiyorum, sıkıntılı doğdular herhalde. İki kişi daha koyacağım. Oğlum krallık kursanıza. Niye gelişmeye başlamıyorlar? Allah Allah. Hiç malzemeleri falan mı yok? Diyeceğim ağaç falan var. Her şey var yani. Adam uyuyor uyuyor. Niye uyuyorsun? Oğlum niye uyuyor bu? Aptal doğmuş. O yüzden mi uyuyor? Sen de mi aptalsın? Yo. Ama adamlar başladılar bile. Bilerek adamları bir de biraz <laughs> kötü bir yere ortasından başlattım. Ateş mateş yakmışlar. Oğlum niye krallık kurmuyor bunlar? Allah Allah. Anlamadım. Ya biraz baktım ama aile olarak falan gözüküyorlar. Ama ya hiçbir fikrim yok niye krallık yapmadıklarını. Biraz hızlandıracağım. <clears throat> En azından başlamaları için onları biraz daha artık iteklerim yani. Bir dengeleriz. Hiç ilk defa gördüm oyunda ya. Niye krallık kurmuyor? Adamlar uyuyor, yatıyor ya. Adam uyuyor, uyuyor. Hiçbir şey <laughs> yapmıyor. Niye uyuyorsun? Oğlum kalksanıza. Sinirlendiriyorlar ve bu adamlar ev mev yaptı. Taş maş kazıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bir de burada çok daha fazla kaynak var aslında. Daha şanslılar. Hah, kuruldu mu? Kurdular ama niye yukarı çıktılar bu kadar peki ülke kurmak için? Keşke ortadan kursalardı. Neyse. En azından yetiştiler yani o. Anlamadım, garip bir şey oldu. Şu şekilde krallık katmanı yapalım. Aynen.
Bizi İsviçre'ye falan çıktılar. İsviçre tarafından başladılar. Olsun. En azından başladılar. Genişliyorlar yani. Buralar da çok dağlık falan. Aslında kaynaklara erişmek zor. Rusya'yı çok bol kaynaklı. Buralar bayağı bol kaynaklı aslında. Türkiye'den bu tarafa bina falan yaparlar. Çok yayılmazlar da şu şekilde ilerlerlerse bayağı işe yarayabilir. 11 kişi oldular. Amerikalılar gene geç başladılar ama adamlar kendine güveniyor, güveniyor. <laughs> O kadar eminler ki kendilerinden beklediler yani. Ya önce uyudular, yattılar, sonra başladılar. İyi güzel ev falan kurdular. Ateş. Güzel güzel. Buraya da temel attılar. Buraya bakalım bunlar ne durumda? Bunlar daha çok ev kurmuş. Değirmen falan yapmışlar. Tabii yukarı dağlı Kanada'ya falan çok açılamazlar. Kanada'ya geçiş sanırım adam akıllı yok. Gemi falan yapmaları lazım. Bu taraf yani buralarda da çok Brezilya falan daha iyi de gene. Buralar sıkıntı. Bakalım nasıl olacak ya. Bu Afrika çok bomboş yani burada aslında petrolü temsil edecek bir kaynak falan koyabiliriz. Ne koyalım? Maden koyalım biraz ya. Petrolmüş gibi görelim onu. Oyunu oynamaya oynamaya da unutmuşum neyin nerede olduğunu. Petrol neredeydi? Doğa ve afetler değil. Hayvan. Burada mıydı? Yok. Burada olması lazım. Ben tam malım ya. Oynamayı oynamaya çok unutmuşum. Tam buradaymış. Bu iki tane bundan koyalım. O çok bile oldu. Tamam bir tane de altın mı? Mitril mi koyalım? Ne koyalım? Gümüş koyalım ya. Çok taşaklı bir şey koymayalım. Krallıklarımızı bir inceleyelim. Bunlar sarılar ne durumda? Güzel güzel yetiştiler, geçtiler bile. 19 kişiler. Bu dingiller 18 kişi. Biraz kaliteli bir ev kurmuşlar. Maden toplamaya başlamışlar. Değirmen yapmışlar. Birazcık öndeler. Ama ben bu tarafa daha çok güveniyorum ya. Bu adamların kaynağı falan daha fazla. Tabi buralarda da biraz dağlar var. Geçmeleri zor olacak. Oradan başladılar ama olsun ya. O yayılıyorlar adamlar. Akıllı adamın hali başka. Değirmen yaptılar. Evleri de yaptılar. Madenleri de topluyorlar. Güzel. Oo, gemi yaptılar. Bu mallar gemi yapabildi mi? Yapamadılar. Adam böyle şey yaparlar işte. Güzel. Buradan açıldılar. Burada da maden var. Bu ne yapıyor bu adamlar? Bu kısım mı Antarktik oluyordu? Bu kısım mı Antarktik? Neyse çok önemli. Buzulları diyeceğim ben. Çok şey yapmayayım. <laughs> Buzullara gitti. Adam geziyor gemiyle. Bakalım aşağılara da yayılıyorlar. Güzel. Abi kendinden emin adamdı belli yani. Niye yatıyor yani? O bir bildiği var ki yatıyor. Adam boşuna yatmıyor yani.
Güzel güzel. Topalı adamı sevdim ben. Yaşlılıktan ölecekleri için tabii bunlar büyük ihtimal kapışana kadar, karşılaşana kadar bayağı devir daim eder. 29'a 25 ordularını da kurdular ilk. Siz ordu falan kurmadınız. Bakalım bunlarda durum ne? Gemileri yok. O maden spawn oldu gözümüzün önünde. Bu evde bir şeyler oluyor. Kalp çıkıyor. 3 kişi çıktılar evden. Bu ne? Su kuyusu herhalde. Buraya bakalım. Ev yapıyorlar. Yol yapmaya falan başlamışlar. Güzel ya bu adamlar. Bu adamlar akıllı adamlar bak diyorum. Yatan adam, stres yapmayan adam belli oluyor yani. Güzel güzel. Biraz daha hızlandıralım. Kaç x yapalım? Göremiyorum kaç x olduğunu şu an. Heh, 5x yapalım. Yani Türkiye'ye de yayıldılar artık. İki tane evde buraya yaptılar. Burada Rusya'ya da Ukrayna'ya falan girdiler. Rusya'ya doğru giriyorlar. Moskova buradaydı. Buradaki şehir neydi? St. Petersburg herhalde. St. Petersburg'a gerçi burada biraz daha ileride. Scale'i tam kafama algılamıyor ya. Birebir değil büyük ihtimal dünya haritası. Bunlar ne yapıyor? Yol yapmışlar. Bu belediye binasını büyütmüşler. Oo, bunlar da gemi yapmış. Liman yapmış. Bunların limanı daha güzel duruyor. Gerçi bizimkiler de... Oo, bizimkiler büyütmüş. Savaş gemisi yapmışlar. Pepe yapmış adamlar. Ne diyor? Lambası varmış. <laughs> Harbi lamba yazıyor. Karanlıkta parlar. Bu ne? Ha, tamam. Botların özelliklerini falan da görebiliyoruz bu. Bu yeni güncellemede bayağı garip grup şey getirmişler. Hala her şeyi anlayamadım. Hala değil hala. Güzel ya. Güzel. İyi, iyi gelişiyorlar şu an. Yani bu çiftlik falan da güzel gidiyor. Oo, aşağıda iniyorlar. Güzel. Oha, buralara inmişler bile. Ben dedim bak bu adam iyi, çok iyi yayılıyorlar. Güzel, şu aşağılara falan da inerlerse 80 kişi olmuşlar şu an bayağı ve arada gemiler gidip geliyor. Ben şimdilik bunlar arasında birbirlerini keşfettiler. Savaş hemen başlatmalarını istemiyorum. Biraz ilerlemelerini istiyorum. O yüzden böyle barış yapamıyor muyum? Bu savaş. Ha, direkt savaş çıkarsa görüyoruz zaten, müdahale ederiz ya. Şimdilik şöyle yapalım. Bunlara da bunu yapalım. Şimdilik savaşmasınlar. Biz yeterince genişlediklerinde savaşmalarını istediğimiz zaman bunları savaştırırız.
Kanada'ya da giriş yapmışlar. Bu arkaya buraya nasıl? Aa, bundan yürüyebiliyorlar. Bunlar daha değil. Tepe gibi. En yüksek olanı sanmıştım ben bunları. Bunların üstünden yürünüyormuş. Sadece büyük ihtimal şey kuramıyorlar. Bina kuramıyorlar onların üstüne. Güzel, buradan aşağı inmeye çalışıyorlar Meksika'ya. Meksika şurasıydı herhalde tam. Çok cahil hissettim kendimi şu an. <laughs> Herhalde neyse bu aşağı Güney Amerika'nın güneyi diyeceğim. Gerçi burası da Amerika'nın güneyi. Çok karıştırmayalım oraları. Benim alanım <laughs> değil. Ağır sayısalcıyım, o yüzden çok kurcalamayacağım. Burada bayağı çiftlik yapıyor adamlar, bayağı tarım yapıyorlar ya. Bunlar abi 113'e 105. Çok da fark yok. Şu an biraz dengeli gibi. Burası iyi oldu ama ya. Buraya bina yapıyorlar. Belediye binası diktiler. Bu adamların ilk belediye binası herhalde onlar. Hiç belediye binaları yoktu. Evet, ilkmiş. Bunlarınki biraz daha cafcaflı duruyor. Arada gemiler gidiyor geliyor. Bunlar ticaret falan yapıyor herhalde. Neyse, ticaret sonuçta karları olmasa bunlar da yapmaz. Öyle düşünelim. Ne yap? Dans ediyor. Bu adam aynı ben bak. Neymiş adı? Javernav. Doğurganmış. Şanslıymış, şişmanmış ve bilgeymiş. Bir de çirkinmiş. Değişik bir adam. Her şeyin iki ucundan da almış. Burası niye boş? Orayı alamamışlar. Bu yukarılara da girmişler burada. Artık burayı bayağı bir ele geçirdik. Asya'nın, Avrupa'nın tamamı burada zaten. Afrika'dan biraz aldık. Asya'dan biraz aldık. Yarısını denilebilir mi? Denilemez. Buraya da belediye binası yapıyorlar. Sonunda güzel ya. Sizin de havalı belediye binanız olsun. Buraya cami yapmışlar. <laughs> Diğer taraf ne durumda? Onlar da aşağıyı kıtaya girmişler. Maden falan topluyorlar. Buraya yayılıyorlar. Gemiyle gelmişler. Tabii buradan geçemediler büyük ihtimal. Yukarıya girmişler. Biraz da sağa gitmişler. Ya şöyle bir bakınca yani burası daha çok ilerlemiş gibi duruyor. Tabii belli olmaz o savaşta falan. Şimdi belli coğrafyanın falan da önemi oluyor. Sonuçta mesela bu adamlar iki parça, bu aradan asker geçiremeyecekler. Burayı ele geçirmek daha kolay olacak. Daha parça parça. Burada erişim biraz daha kolay nispeten. Tabii şu tarafta Hindistan'a falan doğru. Gerçi buradan da geçiş var. Bu tarafta sağda sonuçta düşman yok. Avustralya falan ne durum? <laughs> Avustralya'ya giden hiç yok. Bir tane adam da keşke oraya koysaydık. Ama bir tane koysaydık.
Buraya çok güzel yerleştiler ya. Niyeyse çok hoşuma gitti. Belki düzlük diyedir. Ordularına bakmak istiyorum bir de. Bu ordu 59 kişi. Bunların ordusu 49 kişi. Yani aşağı yukarı aynı seviyedeler. Ne kadar çok insan, insan değil bunlar ne? Tavşan. Ne kadar çok tavşan var. Diğer yerlerde de var mı ya? Burada bir tane ne bu? Koyun sanırım. Aynen koyun. Bir tane koyun varmış. Başka da hayvan çok yok herhalde. Ha, buralarda falan böcek var. Buradan Hindistan'a da girdiler. Liman falan kurmuşlar. Yolu ev yapmışlar hemen. Sol tarafa bakalım durum ne? Bir aşağıya kurmuşlar, bir de yukarıya kurmuşlar. Araya niye yapmıyorlar hiçbir fikrim yok. Bu adamlar harbi mal ya. Başta bunlara mal diyorduk da. Yok ya, bu adamlar ağır mal. Buraya hiç giden yok. Arada ticaret oluyor herhalde. Gemiler gidip geliyor. Gemiyi basıklayamadım, yakalayamadım. Dur. Görebiliyor muyum bu geminin üstünde eşya var mı yok mu? Göremiyorum sanırım. Ha, kaynaklar altın. Altın götürüyorlar arada demek ki. Güzel ya, ticaretin herkese yararı var. Ticaret güzel bir şey. Buraya değişik bir bina kurmuşlar. Aa, burada silah yapıyorlar. Oo, adam şey, ne bunun ismi ya? Hatırlayamadım. Bunları dövüyorlar. Burada asker geliştiriyorlar. Sizde var mı bundan? Bunlarda yok. Eyvah eyvah. Bunlar da gitsin heykel yapsınlar. Bakayım aşağıda var mı? Yok. O zaman şöyle yapalım artık. Dünyaya yayılmaya başladılar. Biraz daha bekleyelim, bir 30-40 yıl falan bekleyelim. Ondan sonra savaştıralım. Artık çok alacakları upgrade de kalmadı sanırım. Durum şu an bu şekilde. Oyunu biraz geri almak zorunda kaldım. Şey patladı. <laughs> Oyun hızlı olunca mı anlamadım. Patladı bir anda. Bu şekilde şu an. Ya çok fark yok aralarında. Yakın sayılırlar. Buraya sızmış olmaları biraz avantaj. Bir yandan bu adamlar da çok geniş yerde. Yani bu asker eğitim kampı falan yapmışlar. Artık savaşı başlatalım yani her yere yayıldılar neredeyse. Bu kadarı da beklersek yani bu adamlar zaten iyice domine edecek. Zaten çok avantajlılar. Ne yaptım ya yanlışlıkla? Hem. Ve savaşı başlatalım. Etkileniş değil, bir saniye. Düşmanlık, savaş fısıltısı aynen.
Ve savaş başladı. Bakalım, ben sarıları tutuyorum yani normal olarak. 2x alalım. İlk nerede gerçekleşecek? Burada herhalde küçük adamlar mı vardı? Yo. Tamam. Buraya baskın atıyorlar. İlk olarak Afrika'nın Güney Afrika'daki yerleri basıyorlar. Oo, bir de gemiyle gelmişler. Gemiler çok iyi savaşıyor ya ama yeşillerin de gemisi var. Sarı gemi 90 can. Sarı gemi aldı. Güzel. Burayı geri aldılar şu anda. Ve çıkartma yapmışlar şeye doğru. Güney Amerika'ya doğru. Brezilya bir yerde köy yıkıldı. Neyse, kaçırdık. Şu an belli bir savaş olana kadar 5x alacağım. Burada tekrardan savaş var. Büyük ihtimal kalanları öldürüyorlar. Burası niye mor oldu ya? <laughs> Herhalde bir kişi kaldı, o da mor mu oldu anlamadım. Onu da savaş başlatalım. Onu da yıksınlar yani. Olmaz öyle. İşte savaşta böyle çıkarcı insanlar kendi şeylerini kurmaya çalışabiliyor. Yalnız kaç kişiyle gidiyorsunuz? Abi adamlar yok edici gemi gönderiyorlar savaşa. Yok, adamlar öldü bile zaten. Bunların savaşı bozulmadı değil mi? Ha, bozulmuş. Nasıl bozuldu bilmiyorum. Bu arada Avustralya'ya bir gitmişler gibi görünüyor ikisi de ama çok bir halt yememişler sanırım. Bakalım buradaki savaşları nasıl gidecek ya? Bu adamların çok fazla gemileri var. Bayağı domine etmeleri lazım. Burada yeşiller invade'lemeyi denedi. Oo, gemilerle girmişler. Sarıların gemilerini falan getirmeleri lazım çabuk. Bir tık küçük gemiyle gelmişler. Alıyorlar gibi duruyor burada. Evet, bu kule camiden ateş ediyorlar. Savunma kulesi gibi bir şeymiş o demek ki. Ben cami <laughs> sanmıştım. Ya cami olmadığını biliyordum da o buraya da mı girdiler? Girememişler. Şu an sarılar bayağı ezdiler ya. Ama yeşiller inatla saldırıyor. Abi salak mısınız? Uuu, buraya kaç kişi getirdiler? Tüm orduyla bastılar burayı. Onlar da burayı bastı. Bir saniye yavaşlatalım buraları izlemek istiyorum. Burayı şu an bayağı yakıp yıktılar yani. Ama sarıların kısmı azaldı, püskürtülüyorlar sanırım. Buradaki yeşiller ne durumda? Bunlar bayağı girmişler içeriye. Ama sarılar gemilerle de kuşattığı için bombalıyorlar bunları. Oo, oo. Çok sağlam bombalar yediler ya. Yalnız 90 kişi kaldı yeşiller. Bu iş böyle olmayacak. Savaş bitmesin değil mi? Bitmesin aynen. Bitmedi diyecektim. Bitmesin de. <laughs> Tekrar olay olana kadar hızlandıralım. Burada o adamlar gemiyle ordu falan taşıyor. Yalnız çok ağır yok ettiler ya. Nereden nereye? Adamlar başta acele etmiyordu.
Yeşiller tryhard tryhard kasılırken adam uyuyordu falan böyle. Şurada, tam şurada uyukluyorlardı böyle, geziyorlardı. Müzik falan, şarkı falan söylüyorlardı. Nereden nereye işte. Şimdi sürekli savaş bitmiş gibi geliyor bana ya bu savaşmadıkları, çıkartma yapmadıkları zaman. Savaş başlayana kadar şöyle turbo moda alalım. Başladı. Bakalım gene gemiyle gelmişler. Gemiden bayağı adam çıktı herhalde. İkiye alalım. Bir de çok yavaş. Gemiler çok iyi ya. Ya şu gemi 100 adama, 100 değil de bir 50 adama falan denk ya. Üst kısmını ele geçirdiler buranın. Yalnız tost yaptılar adamları. Burayı da aldılar. Turan taktiği yaptılar. Yani benzerine. <laughs> Camilerini falan, cami yokmuş burada. Şeyi ele geçirdiler, bu limanı. Burada da yeşiller inatla girmeyi deniyor. Camiyi yıkmışlar. Eyvah. Camiyi yıkmışlar. Yalnız bayağı ateşe verdiler. Sarılar affetmedi cami yıkmalarını. Yalnız 3 tane dev askerleri var bunların. 3 dev askerle gelmişler. Buraya sarıların ordu getirmeleri lazım ya. Gerçi püskürtürler ya. Çok kalabalıklar. Buradan bir yandan gemilerle savunuyorlar. Gemiler gerçekten çok iyi ya. Yani tank gibi. Savundular ya burayı. Bir tek tük yeşil kaldı. Kovalıyorlar onları da. Artık tek Kuzey Amerika kaldı. Bakalım oraya da girecekler mi? Savaş devam ediyor değil mi? Ediyor. Artık zaten belli oldu yani kaderleri. Adamlar tüm dünyayı ele geçirdi. Bu gemi geliyor. Sarılar gemiyi yaklaştırdılar buraya. Buraya giriyorlar. Yalnız buradan geçilmediği için biraz coğrafi olarak dezavantajdalar gibi ama yani patır putur gemiyle bombalıyor yani. Adamlar hiçbir şey yapamıyor gemiye. 1100 canı var geminin hiç. Yani takır tukur gemiden adamları vuruyor. Yalnız çok fazla ordular var. Niye? Bu yeşiller burada ne yapıyor hala ya? Ya cidden böyle dala dala maymun oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Kendi salaklıkları. Maymun maymun saldırdılar adamlara. Kaybettiler. Buradan bayağı bir adam girişi oldu Kanada'dan. Oo, yalnız hepsi yanıyor. Nasıl yandılar onlar ya? Tuzak falan mı vardı acaba? Merkeze çok giremeden öldüler sanırım.
Yalnız burada hala, hala dayanıyorlar. Gemilerim var bir tane. Bir tane yeşil gemisi kalmış da canı az onun ya. Onu püskürtürler sanmıyorum. Buradaki sarıları da püskürttüler. Oo, aldılar burayı ben adamlarla taşak geçerken. Yalnız iki adamları falan var. Evet, geri kaybettiler. Yok, bu adamlar savaş bilmiyor ya. Taktik bilmiyor yeşiller. Son dakika ama son adamları biraz daha iyi dayandı. Onu yalan söyleyemeyeceğim şimdi. Ama yani belliydi. Ne kadar çok fare var. Burada veba falan mı çıktı? İnanılmaz fazla fare var. Sarılar gene girişi sağladılar. Çatır çutur gemilerle dışarıdan bombaladılar. Artık alın şurayı ya. 9 tane adam kaldı. Yani alın bitirin. Aynen öyle yani. Şu nasıl yakmışlar ya. Ve aldılar orayı da. Ya belliydi zaten. Bir yerden sonra ya adam o kadar hızlı geliştiler ki uyuduktan sonra ben tahmin etmiştim. Adamlar Force'u eline aldı. Bu video da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun kazananı Türkiye olmuş oldu artık. 3. Dünya <laughs> Savaşı gibi oldu yani iki ülkeli yersen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse, buraya kadar izlediyse like atmayı unutmayın. Bu tarz içerikleri seviyorsanız abone olabilirsiniz. Görüşürüz.